Faturalar demiştim ya, elektrik faturalarına ilişkin bir manşette devam ediyoruz.
442 lira geldi.
Eve.
Eve geldi. Çok ciddi bir rakam, çok fahiş bir rakam. Ortalama eskiden 200-215 geliyorken son faturam 442 TL. Tabii ki isteriz indirim. Yani bu indirimin yapılıp yapılmadığından haberimiz yok.
Elektriğe indirim geldi ama tüketiciye değil dağıtıcı firmalara. Tüketicinin indirimden haberi yok çünkü indirim değil zam görüyor faturada. Son 4 yıldır %83 zamlı kullanıyor elektriği. Dağıtıcı firmalar zam üstüne zam yaptı ama elektriği dağıtmak için indirim aldı.
Muhtemelen onlara yapılan indirim tüketiciden tahsil ediliyordur. Tüketiciye bindirim yapmışlar. Ben öyle anlıyorum.
Kamu kurumu olan Elektrik Üretim AŞ elektrik dağıtım şirketlerine sattığı elektriğin fiyatında Nisan itibariyle %17,5 oranında indirim yaptı. Ancak dağıtım şirketleri bu indirimi elektrik faturalarına yansıtmadı. Oysa tüketicilerin hem hanelerine hem iş yerlerine gelen elektrik faturaları yüzünden beli büküldü.
330'du ama elektrikli soba kullanmıştık o zaman. Yani o da doğalgaz çok fazla yakamadık, fazla geliyor diye elektrikli ocak soba kullandık. O da aynı şeymiş meğer ya, ilk defa denedik.
Doğalgazdan tasarruf etmek için mi elektrikli soba kullanmıştınız?
İlk defa denedik, o da onun daha fazlası çıktı yani, hani 400-500 falan gelir doğalgaz diye. O da akşamları yaktık, 330 geldi, düşünün yani. Ondan bundan kısacağız da geçineceğiz diye uğraşıp duruyoruz yani. Hep kısma, hep kısma yani gelirimiz azaldığı için.
Salgın döneminde tüketici daha da zorlandı faturaları ödemekte. Ama indirim müjdesini dağıtım şirketleri aldı. Daha ucuza aldıkları elektriği tüketiciye aynı fiyatla satacakları için karları arttı. Oysa Elektrik Mühendisleri Odası verilerine göre enflasyon son 4 yılda %71,5 arttı ama elektrik fiyatlarına yapılan zam %83,6 oldu. 4 kişilik bir aile Nisan 2017'de 94,7 lira elektrik faturası öderken Nisan 2021 itibariyle ödediği elektrik faturası 183,4 liraya çıktı.
Yaklaşık 280 lira falan geldi. Farklı şu anda, çok farklı. Yani pahalı elektrik, su problem yok suda ama elektrik pahalı. Ek şeyleri çok yani elektriğin yalnız kendisi saf değil yani. Yanında çok büyük giderler ekliyorlar. KDV'siydi, bilmem tüketimiydi, okuma bedeliydi.